Es Dubai'den herkese merhaba. Harika bir enerjiyle karşı karşıyayız. Arkadaşlar şu anda size kafeterya, sınıflar ve diğer alanları göstereceğim. Bundan sonra ben susuyorum ve Es Dubai konuşuyor. Manzara konuşuyor. Öğrencilerin çalışma alanları manzaraya karşı gerçekten harika bir manzara var. Dubai ayaklarınızın altında. Burada kafeterya mevcut. Yiyecek alışverişinizi yapabilirsiniz, içecek içebilirsiniz, kahve alabilirsiniz. Her istediğiniz şey mevcut. Şu an öğrenciler derste öğrenim görüyor. Örnek bir sınıf göstereceğim size. Şu anda sınıf boş, rahatça gezebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli ve donanımlı bir teknolojiye sahip sınıflar mevcut ve bütün sınıflar manzaraya karşı. Şu şekilde manzarayı gösterebilirim. Koridorlar çok geniş. Her yerde klima mevcut ve içerisi gerçekten ferah.
Burası da Lake Towers'ın 34. katı. Daha demin 36. kattaydık. Bu Lake Towers'ın içerisinde toplamda 3 alan mevcut öğrenciler için. 36, 34 ve 15. kat. Şu an 34. kattayız. Es Dubai bir dil okulundan daha fazlasını bulabileceğiniz bir yer. Oldukça fazla oturma alanlarına sahip. Birçok konuşma sınıfı, eğitim sınıfı, ders çalışmak için farklı sınıflar ve farklı farklı alanlar mevcut. Canınız sıkıldı, kafa dağıtmak istiyorsunuz veya sakinleşmek istiyorsanız buraya gelip dinlenebilirsiniz. Ve tekrar giriş alanına geri döndük. Çünkü okulun içi labirent gibi, hiçbir kesinti olmadan her yere geçiş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi alanlardan bahsedeceğim. Bu alanda oturup ders çalışabilir veya ders saatinizi bekleyebilirsiniz. Ve böyle alanlarda farklı kültürden insanlarla tanışıp sohbet edebilirsiniz. Gerçekten Es Dubai bu anlamda harika, çok geniş bir alana sahip ve gerçekten her köşesi ayrı bir güzel. Ders saatiniz bittiğinizde buralarda oturup gün içerisinde okul içinde durmaya devam edebilirsiniz. Çünkü herhangi bir zaman sınırı yok.
Gerçekten harika bir manzara. Yine her katta olduğu gibi resepsiyon sizi karşılıyor ve burada bazı malzemeler var. Ürünler, fiyatları yer alıyor. Gerçekten fiyat olarak uygun. Tüm sınıflar manzarayı görüyor ve manzaraya sahip. Gerçekten burada ders çalışırken rahat olabilirsiniz. Sakin alanlara sahip, sessiz. Kendiniz isterseniz buradan yiyecek alışveriş yapabilir veya dışarıdan yemek getirebilirsiniz. Sınıflarımız da bu şekilde.